Y K S sınavlarında çoğu zaman sorulan memeli hayvanların özelliklerine bir bakalım. Arkadaşlar, memelilerin karakteristik bir takım özellikleri var. Bu özellikler diğer hayvanlarda bulunmuyor. Nedir bunlar bakalım. Genellikle vücutları kıllar ile örtülüdür. Ama suda yaşayan memeliler hariç. Olgun alyuvarları çekirdeksizdir. Ter bezleri bulunur. Yine suda yaşayanlarda ter bezi bulunmuyor. Süt bezleri bulunur. Genellikle doğurgandırlar. Ama yumurtlayan memeliler doğurgan değildirler. Kaslı diyaframları bulunur. Akciğerlerinde alveol denilen hava kesecikleri bulunur. Kulak kepçesine sahiptirler. Çoğu plasentalıdır. Ancak istisna gruplar var burada. Yine yumurtlayan memeliler ile keseli memeliler bunun dışında kalıyor.